Son günlerde gerçekten geçtiğimiz bir yıl içinde şakasız söylüyorum ilk defa böyle bir dönemden geçiyorum. Çünkü gündemimiz o kadar hızlı değişiyor ki ciddi anlamda ben bile neye odaklanacağımı şaşırdım. Önce İkbal olayları, sonrasında Deha olayları, sonrasında Berkcan derken kendilerine Discord çetesi diyen birkaç tane orospu evladının peşindeyken ki hala daha peşlerindeyim, birçok kişiyi de buldum. Şimdilerde gündem çok farklı yerlere geldi. Yani geçtiğimiz üç dört gün içinde belki de on beş kere gündem değişti. Neyse zaten hepsiyle ilgili tek tek konuşacağımız zamanlar olacak ama bugün bir zamanlar severek izlediğim, artık tanıyamaz hale geldiğim Berkcan Güven hakkında konuşacağım. Aranızda kendisini tanımayanlar için eskiden eğlenceli içerikleriyle tanınan, samimi ve içten biriymiş gibi gözüken bir YouTuber'dı. Tabi daha sonrasında müzik kariyerine geçiş yaptı. O geçişle birlikte her şey değişti. Zamanında ben asla böyle biri olmam, ben şuna dönüşmem diyerek eleştirdiği insanlardan hiçbir farkı kalmayan, hatta gördüğüm kadarıyla onlardan çok daha beter hale gelen Berkcan'dan bahsediyorum. Dostlarım bugün Berkcan dostumuzun değişen tavırlarından tutun, söylediği yalanlara kadar birçok konu hakkında konuşacağız. O yüzden şimdiden kendisini seviyorsanız hayal kırıklığına uğramaya hazır olun. Öncelikle ben Berkcan'ı gerçekten çok eskilerden beri izler bilirim. Hatta o kadar eskiden bahsediyorum ki üniversiteye giderkenki vloglarından tutun Vine dönemlerindeki eskilerden bahsediyorum. Kendisini tanıyanlar varsa zaten o dönemleri de mutlaka hatırlayacaktır. O dönemlerde Berkcan Güven denildiğinde izleyicisine hitap edebilen, samimi, eğlenceli ve en önemlisi de, bakın burası belki de videonun kırılma noktası olabilecek konulardan birisi, dürüst birisi kafanızda canlanıyordu. Hani komik taklitleri olsun, esprili yorumları olsun, cringe içeriklere verdiği tepkiler, ciddi anlamda kendimi tek yakın hissettiğim adamlardan birisi Berkcan Güven'di. Ama en çok sevdiğim özelliği de, yani o dönem onu diğer YouTuber'lardan ayıran özelliği içten ve dürüst olmasıydı. Şimdi ise geriye dönüp baktığımda diyorum ki ulan bu Berkcan'a ne oldu? Abicim bu adam müzik kariyerine başlamasıyla birlikte ciddi anlamda epey bir değişime uğradı. Daha önce eleştirdiği tiplemelere benzemeye, hatta eleştirdiği kişilerden daha beter kişilerle işbirlikleri yapmaya, şarkı çıkarmaya falan başladı oğlum. Muhtemelen şarkıcılığa adımını atarken bu işin onu daha fazla mutlu edeceğini veya daha fazla para kazandıracağını düşündü. Hatta belki de bugüne baktığımızda düşündüğü birçok şey gerçekleşti ama bir şey var ki içtenliğini ve dürüstlüğünü gördüğüm kadarıyla tamamen kaybetmiş. Yani dostlarım sizin eskiden sevip saydığınız Berkcan Güven'den neredeyse eser kalmamış. Çünkü kendisi bambaşka birine dönüşmüş. Gelelim Berkcan'ın karakterinin değiştiğini gösteren en büyük olaylardan birine, Deha Tuzcu olaylarına. Öncesinde bu olay nasıl patlak verdi onun hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz İkbal Uzuner cinayetinin hemen ardından Discord Twitter'da birinci sıraya yerleşti. Deha Tuzcu ise ikinci sıraya yerleşti. Bu arkadaş kim diye soracak olursanız da iddialara göre İddia yani. Discord üzerinden yürütülen bazı yasa dışı olaylarla anılan birisi. Reşit olmayan kızlarla müstehcen konuşmalar yaptığı, insanların kredi kartı bilgilerini çaldığı falan iddia ediliyor. Hatta Twitter'daki videolar doğruysa, ki deepfake olamayacak kadar gerçekçi ve fazla, Çok fazla ciddi suçlamalarla anılan birisi. Ha bu arada madem onca suç işledi, neden bu adam içeride değil diye soracaklarınız varsa da on yedi yaşında yetmiş tane suç kaydı olan kişi neden dışarıdaysa bana kalırsa o yüzden dışarıda. Neyse konuya dönecek olursam da Berkcan'ın bu işin neresinde olduğunu soranlarınız şimdi mutlaka olacaktır. İşte tam olarak konularda burada başlıyor çünkü Berkcan'ın Deha Tuzcu'yla arkadaş olduğu, hatta daha öncesinde aynı ortamda bulundukları konuşulmaya başladı. Yanlış hatırlamıyorsam, ki hatırladığımı sanmıyorum, geçtiğimiz aylarda da Killoki Deha ile ilgili herkesin içinde yatırımcımız falan demişti. Berkcan'ın da olduğu bir ortamdan bahsediyorum. Tabii ki insanlar da haklı olarak Berkcan'a, kardeşim bu elemanın bu kadar ciddi suçlamaları, bu kadar fazla iddiaları varken sen bu adamla niye yakınsın veyahut nasıl yatırımcı olarak kabul ettin diye çok büyük tepki almıştı. Berkcan da tabii ki bu olaya istinaden Deha'yı sadece ve sadece müzik sektöründen tanıdığını, ekstra olarak da benim Deha ile yakın olduğum falan yok gibi bir açıklama yaptı. Tabii ki insanlar yer mi? Yemez. Çünkü madem bu kadar aranız yakın değil güzel kardeşim, neden aynı ortamda, aynı projelerde, hatta göğüs göğüse geldiğiniz, neredeyse öpüşecek kıvamda fotoğraflarınız var diye insanlar sormadan edemedi. Kısacası tüm bu olaylardan sonra hem Deha ile ilgili iddialar ortaya atılıyor hem de Berkcan'ın samimiyeti sorgulanmaya başlıyor. Tabii tam bu olaylar büyümeye devam ederken Berkcan tam da bu sırada Twitter hesabını bir anda kapatıverdi. Allah Allah, yahu neden kapattı acaba? Bak sen şu işe Berkcan dedem. Tabii hesabının kapatılmasıyla ilgili de bir açıklama yaptı. Kadın cinayetleriyle ilgili daha fazla bir şeyler görmek istemiyorum gibisinden, yani ne kadar inanırsınız bilmem ama isterseniz gelin onun ağzından bir dinleyelim.
Ülkemizde çok vahşice bir kadın cinayeti gerçekleşti ve ben de bunu artık Twitter'da görmek istemediğim için hesabımı kapıyorum.
Evet, kadın cinayetleri elbette ki ciddi bir mesele ama benim güzel dostum, zamanlaman sence de çok tuhaf değil mi ya? Hani bu kadar denk gelmez değil mi? Ama neyse, hadi varsayalım senin için denk gelme olsun. Gerçekten de söylediğin gibi olsun Berkcan. Sana soruyorum, Twitter hesabını kapattığında kadın cinayet haberlerinden kaçabildin mi mesela? Ki en popüler olduğu zamandan bahsediyorum. Dostlarım eğri oturup doğru konuşalım. Berkcan gerçekten kadın cinayetlerinden rahatsız olduysa ilk olarak bu tür haberlere sadece Twitter'da değil farklı platformlarda da denk gelebilir. O yüzden tüm hesaplarını kapatması gerekiyor değil mi? İkinci olarak da uygulamayı silmek varken neden hesabını kapattın mesela? Ya abicim ortaya bir şeyler atıyorsanız, sallıyorsanız en azından mantıklı atın tutun. Çünkü açık söyleyeyim, kurduğun cümle bir gram samimi değil, hatta çelişkili. İkbal'in olayı sadece Twitter'da da değil. yediden yetmişe herkesin kullandığı her platformda, hatta sokaklarda bile tepkiye dönüşen bir olaydı. Yani Berkcan'cığım geçeceksin o görmek istemediğimden, şöyleden böyleden gibi şüpheci yalanları. Yemezler koçum. Tabi dostlarım bu olaylardan sonra kendisine o kadar fazla tepki geldi ki birkaç saat içinde tepki geldiği için tekrardan hesabını açıp bir açıklama yaptı. Yaptığı açıklamayı şu anda ekrana koymuşumdur. İsterseniz durdurup okuyabilirsiniz ama ciddi anlamda bu adama tek bir konuda hak veriyorum. O da ağır itham konusu. Çünkü adama pedofilisin, tacizcisin, şöylesin, böylesin demeleri olsun. Sahte Discord konuşmaları yapmaları olsun. Ciddi anlamda olay tepkiden eleştiriden çıkmış, gerçekten iftiraya kadar uzamış. Kendisine hak verip desteklediğim tek nokta da burası. Bilirsiniz genelde bir lafım vardır, yiğidi öldür, hakkını yeme demişler. Hani bu dangalaklara söylemek istiyorum çünkü gerçekten anlamıyorum. Berkcan'ın pedofililikle ne alakası var bu bir. İkinci olarak da eleştiri, tepki veya linç böyle mi gösterilir be a**ına kodumun salakları. Bakın bu yaptığınız şeyin tek bir adı var. O da büyük bir orospu evlatlığı. Başka hiçbir şey değil. Şimdi evet, Berkcan bir hata yapmış olabilir. Ancak yine de bu sana değil. Kendine yaptığı bir hata ve sırf kendine yaptığı hatadan dolayı birine öl, pedofili, tacizci, C C C demek büyük bir saçmalık ki ortada bunu destekleyebileceğiniz hiçbir kanıtınız da yok. Birini gerçeklerle yüzleştirmek başka bir şeydir. Yok etmeye çalışmak bambaşka bir şey. Yalan söylediği için tepki göstermek hakkınızdır. Eyvallah, bundan yana bir sorun yok ama bunun dozunu kaçırdığınızda bu sadece ve sadece karşı tarafa savunma fırsatı verir ve onu suçlu olduğu konumundan alır, götürür ve mağdur konumuna sokar. O yüzden rica ediyorum şu sosyal medyada eleştirinizi, tepkinizi veya lincinizi dozunda gerçekleştirin. Neyse, Berkcan Deha ile olan arkadaşlık ilişkisini yalanlamaya çalışınca sadece iş şöyle böyle falan demişti ya. Deha adlı arkadaş boş durmamış, bir anda sinirlenip aralarındaki mesajları direkt olarak ifşalamış. K V K K sebebiyle buraya koyamıyorum ama baya yakın konuşmalardan bahsediyorum. Yine de benim o mesajlara baktığımda ilk dikkatimi çeken şeylerden birisi Deha Berkcan'la olan son mesajlarını değil de aralarındaki geçmiş mesajları ifşalamış ve mesajda da gelirken dondurma alayım mı diye falan sormuş. Hatta Berkcan'la şakasına falan bayağı küfürleşmişler. Muhtemelen, en azından kendi fikrimce, o mesajlar tam olarak şu an ekrana gelen, yani Berkcan'ın stüdyosuna giderken yaptıkları konuşma. Berkcan'ın ya sadece iş arkadaşım dediği konuşma. Bu da demek oluyor ki berkcan Güven sırf insanlara kötü gözükmemek adına arkadaşı olan kişiyle, uzun uzun yine okumayacağım ama yaptığı basın açıklamasında sanki aralarında hiçbir samimiyet yokmuş gibi göstermeye çalışmış. Tabi bugün geldiğimiz noktada ne kadar sıçıp batırdığını bir kere daha görmüş olduk. Bildiğin yalan söyleyerek olayın üstünü örtbas etmeye çalışmış ya. Oğlum yazık lan sana Berkcan. Seni hiç eleştireceğim düşünmezdim ki hele ki bu konudan dolayı hiç eleştireceğim düşünmezdim. Tabi bu olaylardan sonra Charmquell paylaştığı yeni videoda kendisine yer vermiş. Kendisi de az önce söylediğim gibi çelişkilerden bahsediyor, yalan söylediğini kabul ediyor ancak bir noktada şöyle bir şey diyor.
Ben bu süreçte hatalı olduğumu ve süreci yönetemediğimi biliyorum. Çünkü insanların böyle bir şeyle beni suçlayınca ben de evet ben bu insanla arkadaşım diyemedim. Tanıyor, tanıdığımı söyledim ama samimiyetim yok dedim. Evet bu benim hatam, benim yönetemediğim bir nokta.
Ya birader hani belli ki duygusal döneminde yaptın o konuşmayı. Eyvallah, insanlık hali. Yaşadığımız süreç, geçtiğimiz dönem kolay değil ama Berkcan, abi çıkıp da süreci yönetemedim, linci yönetemedim, ya şöyle böyle gibi sallama ya. Kaç yıldır sosyal medyada olan adamsın oğlum sen. Linç Squad diye oluşturduğun bir markan bile varken gelip de linçle alakalı süreci yönetemediğinden falan bahsetme ya. Samimiyetsiz adamsın valla, yazık. Bir insan kendini bu kadar küçük düşüremez oğlum. Bakın şimdi belki de birçoğunuz bana diyecek ki adam ağlamaklı ne diyorsun sen ulan eşek herif falan filan da. Ben yalan söyleyen, kendisiyle çelişen, üstüne üstlük yıllardır sosyal medyada olan onlarca kişi eleştirmiş, onlarca drama görmüş, onlarca olaya şahit olmuş ve onlarca da linç yemiş birinin böyle bir süreci yürütemeyeceğine s*** S**seler inanmam ya. Bakın Berkcan sevdiğiniz veya saygı duyduğunuz birisi olabilir ki benim de bu açıklamalara kadar öyleydi ama ben Berkcan'ın tamamen her konuda yalan söylediğini, Charmquell'in videosunda açıklama yaparken de tamamen mağdur oynadığını düşünüyorum. Bakın bunu ağladığı için demiyorum. Gerçekleştirdiği eylemlerle, kurduğu cümlelerdeki çelişkilerden ve yalanlardan dolayı söylüyorum. En azından keşke o konuşmayı ciddi bir şekilde yapsaymışsın. Hala daha yaptığın açıklamayla kitleyi manipüle etmeye çalıştığını düşünüyorum. Ciddi anlamda çok ayıp be birader. Hani Berkcan Güven böyle biri değildi, olmamalıydı ve cidden de olamaz ya. Ben inanmak istemiyorum. Bazen değer verdiğiniz insanın hatasını kabul edemezsiniz ama Berkcan'ın yaptığı hatadan çok daha fazlası. Çünkü yalan yani. Hem de bir kere değil, defalarca. O yüzden Deha'nın kendisini ifşalamasından sonra gördüğüm kadarıyla tamamen iki yüzlü bir Berkcan var artık karşımızda. İnsanların en büyük korkusu, en büyük zaafı, özellikle de içerik üreten veya bir nam sahibi olan kişiler için bunu söylüyorum, İtibar kaybı korkusu her yerini sarıp sarmalamış. Berkcan'ın itibarı gördüğüm kadarıyla birçok şeyin önüne geçmiş ama bazen bazı olayların yaşanması insana kendini sorgulatabiliyor ve Berkcan'ın da bu olaylarla kendini sorgulaması gerektiğini, ne yaptığını, ne yapacağını veya nasıl olması gerektiğini bir kere daha gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, ben Deha'nın yaptığını da doğru bulmuyorum. Zaten doğru birisi olduğunu da düşünmüyorum. Tam da beklediğim kişiden beklediğim bir hareket ama bu maalesef Berkcan'ın yaptığı hataları, söylediği yalanları değiştirmiyor. Yanlış anlamayın, sadece Berkcan için de değil, tüm sosyal medyada olan kişiler için geçerli bunlar. Berkcan kendi inşa ettiği sahte imajın altında kaldı. Altında kaldığını örtbas etmek için de yalana başvurdu. Sonrasında da tüm gizem ortaya çıktı. O yüzden Berkcan'ın bu noktaya gelmesinin tek bir suçlusu varsa o da sadece ve sadece kendisi. Dostum, seni yıllardır tanıyan birisi olarak söylüyorum. Şu yaptığın şeylerden sonra, söylediğin yalanlardan, kendinle olan çelişkilerinden sonra seni bu saatten sonra bir gram ciddiye almam. Dün sosyal medya sayesinde bir yerlere geldiğin gibi bugün de sosyal medya sayesinde gerçek yüzünü ortaya çıkarmış oldun. Yani yaptığın hatalarla, çelişkilerinle ve yalanlarınla ne kadar ikiyüzlü birisi olduğunu herkese çok iyi gösterdin. Seni sevenleri de hayal kırıklığına uğrattın. Umarım yaşı ilerledikçe küçülmeye devam etmez çünkü böyle devam ederse kimse tarafından siklenmez benden demesi. Bakın dostlarım, siz siz olun. Gerçeklerin gün yüzüne çıkma gibi kötü bir huyu olduğunu hiçbir zaman unutmayın. O zaman bugünlük de benden bu kadar olsun. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Açıklama kısmından sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin ve adios.